Dostlar hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben kanaldayım. Başlayacağız arkadaşlar birkaç dakikaya.
Daha iyi görünsün. Şimdi sevgili dostlar, başlıkta da gördüğünüz üzere ben bugün farklı bir şekilde bazı analizler göstermeye çalışacağım size. Bunlar kendi yazdığımız kodlardan oluşan algoritmik trade tarzında bazı göstergeler olacak. O yüzden pür dikkat bence izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar grafiğimiz şu şekilde ama grafikten önce ben e, buradan iki tane size bizim yazdığımız, daha doğrusu benim ilgilendiğim e, sistemi göstereceğim. Şimdi bizim iki tane line çizgimiz var arkadaşlar. Yeşil olan iki bin on dörtten, e, diğeri de iki bin on sekizden dayanıyor. Yani ortalama olarak bize en az, yani bunu bile baz alsak iki bin on sekiz iki bin yirmi dört yıllık bir trend hattı, bir analiz hattı oluşturuyor bize. Buna da baktığımız zaman bize neredeyse sekiz yıllık, dokuz yıllık bir analiz hattı oluşturuyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle e, birincisini analizleyelim. Birincisini anlatmaya çalışalım. Detaylı bir şekilde. Sonra piyasaya değiniriz zaten. Şu an biraz da uzun vade ve e, neler olabilir? Buna bakacağız arkadaşlar. Şimdi <clears throat> bunun başlangıç noktasına baktığımız zaman sevgili dostlar gördüğünüz gibi, yani şöyle şurayı siz uzun görün, biz bu mumdan başladı ama şöyle gördüğünüz zaman, yani neyi demek istiyorum? Bakın burada buraya destek hattı attıktan sonra Bitcoin'i gördüğümüz gibi yukarı sekmesini görüyoruz arkadaşlar. Yayına da bakayım yansıyor, güzel, yani görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ben bir yandan onu kontrol ettim. Görünüyor. Daha sonra arkadaşlar bakın Bitcoin'in asıl çöküşü buradan, bakın bu kırılmıyor. Gördüğünüz gibi fake bir hareket. Sonrasında yukarı bir fake hareket. Asıl burası kırıldıktan sonra büyük düşüş dalgası o zaman başlıyor Bitcoin'de. Ta ki arkadaşlar bakın ta ki ta ki biz tekrardan bu bölgeyi kırıp, bakın bu yeşil line'ı kırıp burayı destek haline getirene kadar. Bakın şurada kırılıyor. Burada bir doji, burada bir destek noktası olarak çalışıyor ve daha sonrasından yukarı yönlü hareketleri başlatıyor Bitcoin. Sonrasında burada iki bin on sekiz boğasındayız, iki bin on yedi boğasındayız biliyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar biz burayı bakın çok güzel bir destek haline getiriyoruz. Ve dikkat edin, bu destek kırıldıktan sonra aşağı yüklü miktarda, bu arada bu günlük grafiktir, yüklü miktarda hareket geliyor. Ve daha sonrasında bu tepki alan bölgeden biz bakın şu bölgede bir tepki alıyoruz yaklaşık beş bin yedi yüz dolarlarda ve bu tepki de dikkat ederseniz bizim bu line'ımıza takılıyor arkadaşlar. Şurada ikili tepe oluşturuyor. Bakın burası bir ikili tepe formasyonudur. Şimdi açmak istemiyorum, yani çizmek istemiyorum grafikte çünkü şu şekilde bakın kafa karışıklığı olacak. Yani net görünsün diye bunu yapmak istemiyorum. Ama şurası ikili tepe formasyonudur. Boyun bölgesi burasıdır. Burayı alırsınız, koyarsınız.
Ki o da çalıştırır. Şunu kapatayım arkadaşlar. Ya burada dikkat etmemiz gereken bu e, line arkadaşlar. Tamam mı? Daha sonra biz burayı kırdıktan sonra bakın çok ciddi bir satış baskısı altımızda. Yani daha doğrusu üstümüzde oluyor. Altımızda nedir yahu? Sonra bakın arkadaşlar iki bin on dokuzda hareketimiz tam da bizim bu noktaya takılıyor. Bakın nokta atışı olarak. Nokta atışı olarak arkadaşlar bu hareketi biz bu bölgeye takıldığını görüyoruz sevgili dostlar ve burayı geçemediği sürece de satış baskısı, bakın burayı denedikten sonra satış baskısı devam ediyor ve yaklaşık olarak işte denediği günden sonra on üç bin sekiz yüzlerden yaklaşık olarak dört bin dolarlara kadar, yani bir on bin dolarlık bir düşüş yaşıyor Bitcoin. Daha sonrasında arkadaşlar bizim boğa sürecine geliyoruz. Bakın burada da çok ciddi direnç destek görevi görüyor ve burayı kırmasıyla birlikte Bitcoin'de yine biz bir boğa sezonunu görüyoruz. Tıpkı buralarda baktığımız ve analizlediğimiz gibi. Yani e, yazdığımız bu line arkadaşlar bu bana aittir. E, TradingView'ın kendi yazılım dilini kullanarak e, ortaya çıkardığımız bir şeydir. Belirli başlı e, kod dizileriyle ve bunu da sizle paylaşıyorum arkadaşlar. E, bununla birlikte sevgili dostlar biz günümüze gelelim. Tamam mı? Günümüze bu arada yayına yeni katılanlar hoş geldi. Yayını beğenip sorularınızı yazarsanız sevinirim. Kanala abone olursanız memnuniyet duyarız efendim. Şimdi e, günümüze gelelim arkadaşlar. Günümüzde baktığımız zaman biz buranın altına iğne attık ve buralardan çok güzel destek ve direnç olarak çalıştırdık. Üstüne kırdık ve tekrardan yukarı yönlü hareketlerimiz geldi. Fakat biz geçtiğimiz günlerde bakın şu düşüşle birlikte buralara takıldığımızı görüyoruz ve tekrardan arkadaşlar buraya bir deneme geldi ve bu deneme de olumsuz sonuçlandı ve biz aşağısında fiyatlanıyoruz hala bu line'ın. Şimdi biz isterseniz daha önceki grafiklerde bu line denendikten sonra bakın arkadaşlar ciddi bir şekilde düşüş line deneniyor ve line denendikten sonra e, burada sevgili dostlar bakın hatta şunu alalım. Line denendikten sonra yaklaşık olarak yüzde yetmişlik bir geri çekilme Bitcoin burada yaşıyor. Daha sonrasında arkadaşlar şunu tekrar kapatayım. Bakın e, şurada bir boğa sezonu olduğu için burayı almıyorum. Şurada arkadaşlar bakın line tekrar deneniyor. Tam şu bölgede. Bakın şu bölgede line tekrar deneniyor, tamam mı? Ve line denendikten sonra biz yavaş yavaş arkadaşlar yüzde yetmişlik bir düşüşte burada yaşıyoruz. Şu bölgeyi baz alıyorum. Tabi burada günler günler var, öyle hemen olan bir şey değil. Bakın bu Mart bu ne zaman? Ama yine de sonuçta ne olursa olsun ee, baktığımız zaman biz bir yüzde yetmişlik düşüşte burada yakalıyoruz arkadaşlar. Bu line'ı denedikten sonra bakalım geçmişte neler olmuş arkadaşlar. Bir de buradakine bakalım. Bakın sevgili dostlar, dikkat ediyorsanız şurada da bir line denemesi var. Şu bölgede tam şu geçiş bölgesi zaten bir boğa bölgesi. Biz burada da arkadaşlar bakın bu line denedikten sonra yaklaşık olarak biz yüzde yetmiş dokuzluk, yani yüzde yetmiş diyelim. Biz bir de burada yüzde yetmişlik geri çekilme yaşıyoruz arkadaşlar ve e, şu an günümüze entegre ettiğimiz zaman bu line'ı yüzde yetmişlik bir geri çekilme daha yaşayabiliriz diyor bu line çizgisi bize. Ha tabii ki inanıp inanmamak, güvenip güvenmemek e, kesinlikle ve kesinlikle size kalmış arkadaşlar. Bu çünkü tamamen e, benim yazdığım bir sistemdir. Sizlere belirli başlı şeyleri anlatmak için bu şekilde e, farklı şeyler öğrenmeye çalışıyoruz. Farklı şeyler geliştirmeye çalışıyoruz ve bu da şu demek oluyor. Hadi diyelim ki yani bakın dikkat ediyorsanız ama e, bunlar, bir de şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bunlar arkadaşlar genellikle e, nasıl söyleyeyim, bakın bir dip deneniyor, yükseliyor, sonra salıyor. Dip deneniyor, yükseliyor, sonra salıyor. Burada da aynı şeyi görüyorsunuz. Ve biz burada belki de bir dip denedik, yükseldik, sonra salma evresine geçtik diyebiliriz arkadaşlar. Ve eğer böyle bir şey olursa bakın biz buradan yüzde yetmişlik bir geri çekilme bekleriz bu indikatöre göre. Bu da kimsenin beklemediği arkadaşlar altı bin beş yüz dolarlara e, tekabül ediyor. Çünkü bakın burayı hiçbir piyasa beklemiyor şu an. Yani ben de dahil, bakın ben bu indikatöre göre konuşuyorum ama beklentim altı bin beş yüz dolar değil. Bunu da söyleyeyim. Benim beklentim maksimum olarak, yani maksimum demeyeyim de ortalama olarak tam on bin dolarlara kadar kafidir. E, ama şunu da söylemekte fayda var arkadaşlar. Ben de dahil olmak üzere hiç kimse on yedi bin dolara bile beklemiyordu. Yani şimdi bekliyorum diyen e, yalan söylemesin. Bakın ben şunu söylüyorum. Biz beşte bir oranını alıp buraya koyardık. E, fakat ben de bu bölgeleri beklemiyordum. Yani normalde işte size hep anlattığım tepe bölgelerinden e, işte on üç bin sekiz yüzler çıkıyordu ama şu bölgelerde arkadaşlar biz tekrardan bir tepki alıp en azından tekrar bir seksen bin doları hatırlıyorsanız denemeyi bekliyorduk. Ha burada tahmin edemediğimiz şeyler oldu. Savaşlar çıktı, bilmem ne oldu. Bunlar tabii ki tahmin edilemeyen şeylerdi. O yüzden hiçbir analiste ya da bana e, kızmayın lütfen. Maalesef biz de bazı işlemlerde terste kalmış bulunmaktayız. E, ama yine de elimizden geldiğince sizlere yardım etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Ve dikkat edin sevgili dostlar, eğer ki bu indikatöre göre biz yüzde yetmiş bir fiyatlanma verirsek arkadaşlar biz yaklaşık olarak altı bin sekiz yüz dolarlara kadar, hatta biz bu e, birazcık iyimser bakalım arkadaşlar, birazcık iyimser bakalım. Hani çünkü bayağı dip bölgelerdeyiz artık ve piyasa Bitcoin'i gayet güzel öğrendi. O yüzden biz bunu iyimser bakıp arkadaşlar bakın şu şekilde e, çizeceğim. yüzde yetmiş değil de ben e, şu bölgeden alıp, tamam mı, yüzde elli indireceğim arkadaşlar. Ve yüzde elli indiği zaman da bizim dokuz bin sekiz yüz lira, yani yüzde elli bizi on bin dolarlara taşıyor.
O zaman da şunu diyebiliriz ki on bin dolarla altı bin dolar arasına kadar bir Bitcoin gevşemesi. Hatta şuraya da bir çizik atalım. Çok da iyimser bakmadım, farkındayım. Çünkü e, yetmiş küsürlerde de biz bu indikatörden bu şey geldiği zaman, geçilemediği zaman düşüş gördük. O yüzden burası arkadaşlar bizim, tamam mı? Şöyle hatta bunu bir değişik bir renk yapalım. altı bin dört yüz kırk dörtlere kadar bir geri çekilme ihtimali de bu indikatöre göre mevcut arkadaşlar. Dikkatli olmanızda fayda var sevgili dostlar. Şimdi burayı böyle kapattığım zaman bir de bizim mavi dediğim gibi iki tane şey var. Şimdi arkadaşlar bir de bunu analizleyelim. Bakın arkadaşlar bu da iki bin on sekizlerden beri gelen ve dikkat ediyorsanız sevgili dostlar biz hep buna değip, bakın buna değmişiz. Sonra bir sıçrama, aslı sıçrama hareketini başlatmışız ki üç bin dört bin dolarlardan on dört bin dolarlara kadar bir sıçrama hareketi bize vermiş arkadaşlar. Yani yüzde yetmişlerde bir sıçrama hareketi. Ve dikkat ediyorsanız buraya yine değdiğimiz zaman bir sıçrama hareketi ve burada da yapılan bir yüzde elli civarı bir sıçrama hareketi. Burada fake bir kırılım. Bunun üzerine oturmamızla birlikte bakın bunu destek aldığımız süre boyunca boğa başlıyor ve hareket oluyor. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar şu an günümüze geldim direkt. Çünkü bunun öncesinde bir rally başladı ve buralardan uzağız. Şimdi günümüze geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın on yedi bin dolar bunun altında bir fake kapanış yapmadan yine attı. Toparladı. Destek, destek. Bakın arkadaşlar şurada bir fake hareket. Şimdi biz tekrardan gördüğünüz gibi sevgili dostlar bakın hatta gün, yani şu gün itibariyle biz buraya nokta atışı tutunmuş bulunmaktayız. Nokta atışı tutunmuş bulunmaktayız sevgili dostlar. Ve hatırlıyorsanız biz geçtiğimiz dönemde de arkadaşlar bir e, güzel bir hareket, bakın bir dip arayışı günler boyunca bu arada bu. Tamam mı? Bir dip arayışı, burada ufak tefek hareket. Büyük bir e, rally gibi bir şey, mini bir rally. Daha sonrasında tekrar bu trend ve tekrardan aşağısına fake bir kırılımla birlikte biz bunu görmüşüz. Şimdi acaba benim kafama şu soru geliyor. Biz şu an şu bölgelerdeyken henüz şu bölgeleri mi yaşıyoruz? Yani grafik birbirine birebir benzeyemez arkadaşlar. Çünkü e, o zamanki işte içerideki hacimle şimdiki dünya psikolojisi bilmem ne bir değil.
Ama acaba diyorum ki ben şu bölgede, çünkü bakın hızlı burada da dikkat ediyorsanız hızlı bir satış baskısı. Burada da hızlı bir satış baskısı. Yani ama biz eğer buralardaysak, bakın eğer buralardaysak birazdan rakam da vereceğim. Bu trendin altında kalmadan, bakın kalmadan buradan biz derhal arkadaşlar mesela burada dört bin dolardan on dört bin dolara çıkarak üç katlık bir hareket yapmış. Burada o harekete üç, üç buçuk katlık. Burada o hareketi görmemiz namümkün arkadaşlar. Piyasa çünkü o kadar elverişli değil. Fakat e, yani beklememiz mümkün mü? Çok oraya odaklanmamak gerekiyor diye düşünüyorum ve burada arkadaşlar bizim rakamımız bakın altında kapatmamamız gerekiyor. Tabii her gün yükseliyor bu ama o kadar çok da değişmiyor. Bakın gördüğünüz gibi yanda. O yüzden bizim arkadaşlar ortalama olarak takip etmemiz gereken rakam on dokuz bin üç yüz şu an. Mesela e, yarın kaç oluyor? Şöyle bakalım. on dokuz bin üç yüz kırk dört oluyor. Şu an üç yüz kaç oluyor? Şu an üç yüz otuz mesela, tamam mı? Yani ortalama olarak yayına katılanlar da hoş geldi. Yayını beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi çok fazla mesela ta kaç gün sonrasına gidiyorum yirmi bini görüyor, tamam mı? Yani bu bayağı gün sonrası. O yüzden şimdilik takip edilmesi gereken en net nokta on dokuz bin üç yüz altında, bakın şu anki günü veriyorum on dokuz bin üç yüz otuz dokuz, yani on dokuz bin üç yüz otuz dokuz, on dokuz bin üç yüz kırk, on dokuz bin üç yüz bu bölgelerin altında günlük bir kapanış yapmamamız lazım. Yaparsak da bakın yaparsak da tıpkı bakın burada günlük kapanış olmuş, hiçbir problem yok. Niye? Ertesi gün arkadaşlar çünkü üstünde kapanış gelmiş trendin, bakın. Geliyor bir fake hareket, üstünde kapanışla birlikte rally başlıyor. Aynısını görürsek amenna. Ama yani şunu demek istiyorum. Biz diyelim ki bu bölgenin, dediğim bölgenin on dokuz bin üç yüz kırkların falan altında gün kapattık. O zaman önümüzdeki iki gün içerisinde bakın tek günde olmayabilir. iki veya üç. Maksimum üç ama. üç gün içerisinde, iki gün içerisinde falan bizim tekrardan hızlı bir pump yiyip buradaki gibi bu trendin üstüne atmamız lazım. Yani biz bu trendin altına düştüğümüzde e, bizim için tehlike çanları çalmaya başlar arkadaşlar. Çünkü e, neden diyeceksiniz? Onu da demek ki line'da anlattık arkadaşlar. Bu line'ın altında kaldığında genel manada yeşil için söylüyorum. Bizden yüzde yetmişlik bir hareket koparmış Bitcoin alta doğru. Dolayısıyla bizim e, anlık olarak baktığımız zaman arkadaşlar, peki diyelim ki bu trende e, güvendik ve bu trendde long açılabilir mi? Yani bu trendde e, yaklaştık çünkü. Şimdi arkadaşlar e, az önce de belirttiğim gibi bu tamamen bizim kendi çapımızda bir ürettiğimiz bir şey. Fakat yayına yeni katıldıysanız geçmişine analiz edik. Gerçekten hatta şöyle bakayım. Şu grafik, yani şu yeşil çok daha önceye gidiyor hatta. E, bu şekilde arkadaşlar biz bunu anlattık ve şöyle tekrardan göstermek gerekirse de bakın çok gerçekten geçmişte destek ve direnç olarak çalışıyor. Bu arada bunu hani e, PineScript yazılım dilini kullanarak yaptık e, TradingView üzerinden. Yani elimizden geldiğince size ücretli, ücretsiz yardımcı olmaya çalışıyoruz. Eğer bu tarz indik, ya bu indikatöre ulaşmak istiyorsanız ben danışmanlıkta olup da bizi izleyen varsa oraya ben şeyini atacağım. Biraz daha üstünde çalışıp e, nedir o? Kodunu atacağım ve orada şeyi paylaşacağım. Yani nasıl yapılması gerektiğini direkt kendi takip edebilir adam. Öyle bir şey de istiyorsanız bana paylaştığım Telegram üzerinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında zaten ücretsiz bir şekilde de yayınlarda gösterilmeye devam edeceğim muhtemelen. Ama kesinlikle ve kesinlikle kodu sadece birebir danışmanlıklara paylaşacağım. Her neyse. Şimdi buralarda long yapılır mı? Yapılabilir. Mesela atıyorum bizim rakamımız da on dokuz bin, tamam mı? üç yüz kırk. Ya bu bölgeler gelirse mesela, tamam mı? Diyelim ki bu bölgeler geldi. Hatta belki on dokuz bin üç yüzler, on dokuz bin iki yüz elliler falan bu bölgelerden longlarsın. Atıyorum mesela on dokuz bin ortalama bir rakam vereceğim ben, üç yüzler diyelim. Ama tabii ki bayağı bir zararda göze alırsın. Yani atıyorum mesela yüzde üç zararı ya da yüzde kırk diyelim, yani on katla diyelim. Sen yüzde kırk zararı alıyorsan göze, tamam mı? Şu bölgeleri yüzde kırk yüzde elli altına, yani yüzde dört de e, kaldıraç, on kaldıraç olarak baz alıyorum. yüzde dört yüzde beş neyse. Çünkü bakın burada güçlü bir destek var. Ya bunun altına bir iğne gelse dahi yüzde dört yüzde beşin altı artık stop olma bölgesidir. E, o yüzden söylüyorum. Veya daha yakına da stop koyabilirsin. Hani daha güven veriyordur sana. Burada farklı bir şey. Mesela şurada da bir destek var. Buraya koyarsın. O senin bileceğin iş ama bence bu şekilde yapılması en mantıklısı. Daha sonra ne yaparsın? E, diyelim ki sen bu bölgelerden longladın. on kat girdin. Aa güzel. E, nerede çıkarız? Yani nerede ne yaparız? O zaman da tabii ki üst line'ı takip edeceğiz arkadaşlar. Üst line'ında bakın şu an günlük olarak sevgili dostlar bize yakınlaştırayım grafiğimizi biraz daha şu şekilde bak. Günlük olarak bize şu an yirmi bir bin beş yüz doksan yedi, yirmi bir bin altı yüz diyelim düz bazda. Bakın ilerleyen zamanlarda tabii altı yüz on dokuzlar oluyor, altı yüz otuzlar oluyor. yirmi bir bin altı yüzler diyelim, tamam mı? O zaman sen yirmi bir bin beş yüz ellilerde, beş yüz kırklarda falan çok fazla line'a da bulaşmadan, çünkü net olarak oradan döneceği, yani oradan yukarı da gidebilir, aşağı da gidebilir. Tamamen o anki long short verilerine göre değişiklik gösterir. on dokuz bin işte kaç dedik mesela günlüğümüze bakarak yirmi bir bin beş yüz, yirmi bir bin altı yüz dedik. E sen ne yaparsın? yirmi bir bin beş yüz ellide mesela çıktın. E şuralarda girdin diyelim mesela line'ın minik altı. Tamam mı? yirmi bir bin beş yüz'e de çıkarsan şu bölgelerde beş yüz yirmi ikilerde falan on kat girdiğin için yüzde yüz on sekiz, sekizini vergiye düş. <laughs> Vergi diyorum işte, komisyona düş. yüzde yüz on, yani iki katın üstünde çok güzel, çok temiz kar bıraktıracak bir indikatör arkadaşlar. Bu tamamen bize ait, e, bilginiz olsun. Ulaşmak istiyorsanız da dediğim gibi bana paylaştığım Telegram linki üzerinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü e, bakın bu stratejiyi takip eden, yani daha önce mesela şurada bu şeyi takip ettiniz diyelim ve net olarak yüzde altı yüz elli bir kar yakaladınız. Yani tabii bu e, uzun vade açıyorsunuz arkadaşlar, bunu kısa vade değil yani. Ha, bu hareketi ile şu hareketi karşılaştırmayın, kıyaslamayın. Burada bu hareket daha çabuk gelir çünkü line sıkıştı ve e, burada bir boğa başlıyor o yüzden. Ve dikkat ediyorsanız arkadaşlar şurada bakın, şurada bu line'lar kesişiyor sevgili dostlar. Bakın tam burada. Tamam, iki bin yirmi üçte bu line'lar kesişiyor. Şimdi önemli olan işte bu line'lar acaba bize şeyi mi anlatıyor? Yani ee, işte tam olarak bir yıl sonra arkadaşlar. Hemen hemen yani on, on iki ay, on üç, on üç ay diyebiliriz. Hatta bir yıl diyelim düz. Bir yıl sonra bu line'lar kesişiyor. Günlük grafikte bakıyoruz bu arada. Tekrardan belirteyim. Yani e, biz önümüzdeki süreçlerde bu line'lar kesişmeden mi bir yukarı yönlü hareket yaparız, yoksa e, Ekim'i bekler mi? İnanın bilmiyorum ama bekleme ihtimali de var. Çünkü iki bin yirmi bir boğası bir sonraki döngüde iki bin yirmi dört boğası olarak karşımıza çıkacak. O yüzden iki bin yirmi üçün Ekim Kasım mı artık boğa temellerini atmak için güzel bölgeler arkadaşlar. Ya baktığın zaman burada da boğa aslında iki bin yirminin sonlarına doğru atılmaya başlıyor. Bakın gördüğünüz gibi October. Burada da bakıyoruz. October. Tamam, ve aynı şeye burada da baktığımız zaman bakın October ve buralarda artık tam bir boğa başlıyor yani. O yüzden e, bu indikatörler gerçekten önemli arkadaşlar. Ya ben e, bir de arkadaşlar sizlere sürekli işte, işte yok şuraya trendtir, yok bura şeydir. Böyle farklı algoritmalarla farklı şeyler sunmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden böyle bir işe giriştik. E, yani farklı kodlar yazdığımız zaman da kaliteli tabii ki sizlerle böyle paylaşmaya devam edeceğiz. Onların kod kısmına ulaşıp tamamen kendine ait olmasını istiyorsan, yani biz mesela burada indikatör kısmına geliyoruz, ekliyoruz. Tamamen bu şekilde sistem ilerliyor. Ulaşmak istiyorsan da bana Telegram'dan ulaşabilirsin sabitlenen mesajlardan.
Ee, burada da arkadaşlar benim anlatmak istediklerim kısacası bu kadar. Yarım saatlik bir yayın olsun, kısa bir yayın olsun, önemli değil. Çünkü e, burası farklı bir yayındı. Bu farklı bir yayındı arkadaşlar. O yüzden çok da uzatmak istemiyorum. Piyasada takip ettiğim şeylere gelecek olursak, yani bu saatten sonra söylemeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Bu bölge ve bu bölge arkadaşlar, biz bir boğa başlatacaksak yukarı line'ı, bir ayı başlatacaksak, yani gerçek bir düşüş yaşayacaksak arkadaşlar, o zaman da aşağıya. Çünkü bakın e, burada şunu da gösterenler çok oluyor bak. Yani asıl ayı fiyatlanmadı, asıl ayı fiyatlanması şu demek tarzında. Bunda mesela kırılım noktası neresi? Şurası. Buraya koyduğumuz zaman mesela, yani buradaki ayı bayrağını diyorum. Gerçi bu da gitti ama neyse, şöyle yakınlaştırarak gösterelim. Şurada kırıldı ya dostlar bu trend. Buraya koyduğumuz zaman bu da bizi zaten on bin dolarlara taşıyor ama bizim işte e, indikatörümüz üç dört kere baktık arkadaşlar, yüzde yetmiş civarı, yüzde yetmiş dokuz verdiği var. Şunun altında kaldığı zaman bu da bizi altı bin bölgelerine kadar taşıyor. Piyasa bir şey beklemiyorsa Bitcoin fiyatlayabilir arkadaşlar. O konuda dikkatli olun. Ee, görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Bu yayında yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir sevgili dostlar. Bay bay.